BODRUM'UN kalbi ve en orta noktası olan Ortakent'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle Ortakent bölgesinde bulunan bu güzel evimizin detaylı videosunu paylaşacağız. Yaz kış on iki ay yaşama uygun olan Ortakent bölgesi Bodrum merkeze yedi, Bodrum Milas Havalimanı'na ise otuz altı kilometre mesafede bulunuyor. Ortakent bölgesi hastane, okul, market gibi olanaklara çok çabuk ulaşabileceğiniz bölgelerden bir tanesi. Bugün paylaşacağımız evimiz Ortakent'te site içerisinde iki yüz elli metrekare arsa içinde konumlanan dubleks üç artı bir yüz yirmi metrekare ikiz yapıda bir villadır. Özel havuzu ve şirin bir bahçeye sahip bu evimizin detaylarına şimdi birlikte bakabiliriz. Ortakent'te bulunan bu güzel evimiz iki yüz elli metrekare arsa içinde, site içinde olup özel havuzlu üç artı bir, üç banyoya sahip yüz yirmi metrekareden oluşuyor. Dubleks bir yapıda olan villamızın alt katında salon, mutfak, havuza çıkan teras, aynı zamanda bir yatak odası ve bir banyo bulunuyor. Şimdi dilerseniz salon ve mutfağa bakabiliriz. Salon ve mutfak bölümü bu şekilde konumlanmış olup mutfakta ankastre setler Franke marka olarak tercih edilmiştir. Bu kısımda bir depolama alanı mevcuttur. Şu anda içinde çamaşır makinesi konmuş. Dilerseniz farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Koridordan sola ayrıldığımızda salon ve mutfağı görmüştük. Şimdi diğer bölümlere bakabiliriz. Devam ettiğimizde hemen burada bir banyo ve hemen yanında da bir yatak odası yer alıyor. Üst katı gezebiliriz.
Villamızın üst katına çıktığımızda ebeveyn banyolu iki yatak odası bizi karşılıyor. Şimdi dilerseniz birinci yatak odamızı gezebiliriz. Yatak odamızın içinde hemen bu kısımda boş olarak bırakılmış bir dolap alanı bulunuyor. Hemen yan tarafta ebeveyn banyolu diğer yatak odamıza bakabiliriz. Ortakent'te bulunan bu ikiz villamız üç artı bir, yüz yirmi metrekare özel havuzlu ve dubleks bir yapıdadır. iki yüz elli metrekare arsa payına sahip bu evimiz salon, açık plan mutfak, üç yatak odası, üç banyodan oluşuyor. Siz de bu evimizle ilgili detaylı bilgi almak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.